Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kale moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçen bölüm bu lanet olası kurbağa adamlarla uğraştık ve buraya girecektik. Ama yaratıkları öldürdüğümüzü zannediyorum ama vallahi giriş de gözükmüyor. Ne ayak lan burası? Şöyle mi giriliyor? Ha? Aa, ölmüş hepsi. Sandık var. Oo. Eyvallah. İyi oldu lan. Bir sandık daha var. Ver abicim. Uf, ne diyorsun ya? Ne diyorsun abicim ya? Süper. Ver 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 ver. He, bu bonus sandıklardan arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Güzelmiş ama ha bura. <laughs> Allah Allah. Ya böyle işte bak, geçen şeyde böyle şeyler yoktu. Bunlar sonradan eklenenler sanırım. Değil mi? Aynen. Bak şöyle bir ya ağacın tepesine bir bakmak istiyorum. Ya neyse, şöyle bakacağım. Acaba tepeye falan bir şeyler koymuş da olabilirler. Sandık falan. Bölge fena değil. Bölgeyi beğendim. Kurbağa şeyleri çok zor oluyordu. Şu anda nedense geçen bölüm o kurbağaları öldürmek çok zor olduğu için bir gözüm korkmadı değil arkadaşlar. Yani <laughs> kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Şu tarafta mı? Neredeydi? Bir tane de yapı daha görmüştüm. Ona da bir bakacağım. Küçük bir yapıydı. Onu da fethedebilirsek mükemmel olur. Yumruk mu? İyi. Güzel güzel. Fena değil bulduğumuz şeyler. İşimize yarayacak şeyler bunlar. Ha bak şuydu değil mi? O mu lan? Ha bak şu ilerideki şey. Şuna bir bakarsak acaba ne var içeride çok merak ediyorum. Oğlum büyük yere de benziyor ya. Üf, böyle yerlere yaklaşmak da tehlikeli ya. Kurbağalara bu kadar zorsa yani zırhları bile yoktu ya. Diğer yaratıklar hiç düşünemiyorum. Lan bu ne? Lan. Oğlum bu ne? Düşman mı? Lan. Lan bu. Oğlum. Bu ne lan? Ayı mı nedir? Tek gözüm. Aynen tek göz. Oğlum bu oha oha kalabalıklaştılar bunlar. Ben burayı küçük bir yer zannediyordum. Sakin dostlar. Sakin sakin sakin. Keşke yanımda ay olsaydı yay. Gel. Evet, geliyor. Gel. Hadi.
Gel bak bunu burada yavaşlatıp böyle canını alabiliriz. Lan. Oo sakin. Oha ne oluyor lan? Nasıl vuruyor? Dev gibi ama ha. Şuna bak ya. Bir dakika şöyle bir. Aynen. Benden daha cüsseliymiş. Tek göz. Ha tamam. Oo lan. 6 tane gold düşürdü. Yuh. Demek ki bunlar güçlü. Aha zenginleri bulduk işte, bunlardan <laughs> koparacağız arkadaşlar. Birkaç tane. Oğlum bir tanesini zor aldım. İki tane daha geliyor. Oraya bir bakacağım. Her bunlar tek varsa içeri gireriz. Her türlü içeri girerim. Hadi. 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 İyi fena değil ya. O kadar hasar. Aa bak aldım birini. Ver ver ver. Gold verdi. Uf bunları kullanırız. Süper. Süper. Bunları biriktirelim. Oo, dur dur sakin sakin. Neyse altın elma da işimize yarar. Allah'tan orada altın elma bulduk. Şuraya bir bakalım. Umarım materyal çıkar ya. Zırh mırh bir şeyler çıksa süper olur. Şu anda bu zırhlar yani <laughs> o kadar güçlü değiller. Güzel. Oldu mu lan? İyi fena değil yani. Bir gözüm korktu ama. Şimdi bunlar tek mi var? Daha başka şeyler var mı? Bunlar tepegöz gibi bir şeydi galiba sanırım. Lan burada oğlum. Lan. Dur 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 dur. Ben şimdi taktiği bulacağım. Gel. Nereye gitti o? Oğlum tepegözlerler haricinde burada bir ordu var. Ordu. Ne oluyor burada? He. Aha, atını alırız arkadaşlar. Atını. Allah. Of of. Ortalık karıştı burada. Abiler sakin. Oğlum. Lan. Oğlum bunlar farklıymış lan. Ben onların bölgesi zannettim. Burada gel. Okçu var, okçu var, okçu. Sıkıntı, okçu sıkıntı. Yetişmiyor mu lan okun? Ezik. Gel. Gel. Alırım seni keltoş. Oğlum ses efektleri eklenmiş. Wow. Şu anda bayağı şaşırdım ama böyle ses efektleri falan çok iyi. Süper. Oyuna gerçekten de güzel şey kattı ama ben bunları nasıl alacağım? Çok kalabalık lan bunlar. Vallahi yay yap yok. Yine de şey yok. Ok yok yani. Neyse gel sen çık şuraya. Keltoş babana koş. Hadi gel bakalım. Gel. Çık lan, bir çıkamadın 2 saatte bir yerden. Gel.
<laughs> Hadi. Hadi aldım, tamam. Şimdi şu okçuyu alabilsem gerisi kolay. Okçu gel yanaş bana. Yaklaşsın bana doğru. Ne yapıyor? Hala onunla mı kapışıyor? Yuh, yarım saattir. Yo. Aa, hala birbirleriyle kapışıyorlar. Yuh be. Yarım saatte bir savaşı... Aa, dur dur, can gitti. Aa, şeyi aldılar. Sıra bende. <laughs> Sıra bende. Abiler abiler. Uf, zırhı harcıyorlar. Zırhı harcıyorlar. Ah be. Şu okçuyu alabilirsem belki bir şeyler yaparım. Gel. Lan. Lan. Hadi in. İn. Tamam tamam. Hadi. Sonunu düşünen kahraman olamaz deyip bu okçuya dalıyorum en son. O atlı gelse benim kellemi uçurur. Onu söyleyeyim. Tamam. Altın var orada. Altın şeyi var. Tamam. O tekse vallahi dalarım. Gel. Onu alırsam atını alırım. Hadi hadi atını ele... Lan. Lan. Oo. Oo, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Tamam. Yemek ye. Çok canım indi. Az da ölüyordum. Allah Allah Allah. Aha at gitti, at gitti. Gel buraya şimdi sen. Atın gitti, havan da gitti abisi. Oğlum kalkanı koruyor kal. Lan çakal. Oğlum tipi çok iyiymiş bunun bu arada. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Allah Allah. Çığlık falan atıyor, korkutuyor beni ha. Dur bir dakika. Şunu ye. Sen çık bir. Gerizekalı. Yarım saattir çıkamadım bir türlü. Şu elindeki var ya kargı. Sanırım adı kargıydı. Artık öl yani ha, artık öl. Oğlum kritik falan atmaya çalışıyor oğlum. Dur. Alacağım seni, merak etme. Dur dur. <laughs> Oğlum bir türlü alamadım lan şunu, kalkanı var. Vallahi kalkanı düşerse direkt kaparım kalkanı. Al. Eşat, eşat.
Ölmedi bir türlü. Hadi. Hadi. Lan. Aha aldım vallahi hele şükür ya. Köpek yarım saattir uğraştırdın beni be. Aa. Yemek stoğumuz bitiyor. Ulan bir dakika. Ben burayla o kadar uğraştım. Bir dakika önce bir yatalım. Güzel süper yerler bulduk. Malzemeler fena değil arkadaşlar. Şurayı bir fethedeyim. İçeride bence güzel şeyler vardır ve yemek de olabilir. Şunu bir pişirelim. Bir bakalım mı ya oraya? Bu arada at düş. Ana at ölmüş ya. Lan eğri de düşmemiş. Aa. Hadi ya. At ölmüş, bir de eğri de düşmüş. Kötü oldu ya. Neyse. Neyse tam şu pişsin. Hele bir tane alayım ben. Aç karnına gitmeyeyim oraya. Daha içeride adam kaldı mı? Hepsi mi geldi? Emin olamıyorum ama. Emin değilim ama bir bakacağım. Yani para olarak çok iyi para topladık bence. Bak. Çok iyi. 23 gold o devlerden. Tek göz mü artık neyse onlar. Ver abicim ver ver ver. Çok güzel. Heh. Kova düşmüş. Allah Allah. Kova nereden geldi ya? İlginç. Neyse hepsi öldü mü onların? Aha. Okçu bir tane mi? Vallahi bir tane okçuysa alırım yani. Ya zırh zırh. Kesinlikle zırh. Bak burada güzel şeyler vardır sanki. Oo ya. Atlı olmaz. Atlı olmaz. Hayır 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 hayır. Hayır. Hmm. Al lan. Valla altın elmayı yer dalarım. Hiç affetmem. Aha aldım bunu. Aha valla bunlar zırhsız. Olli. Tamam. Lan hadi. Hadi. Uf. Aha at aldım, at aldım, at aldım. Ya atı bırakalım, atı öldürecek yoksa. Gel buraya gel. Gel gel gel. Mızraklı geliyor. Hadi. Lan in. Aha aldım onu. Gel abicim gel gel gel. Aha, aha. Kaç tane adam var lan orada? Atlıyı da indirdik. Hadi. Yemek. İçeride inşallah adam yoktur. Bu arada dur dur. Şeyden fırından yemek alalım.
Oh çok güzel. Tamam, fırınımızı alabiliriz. Hadi ya, inşallah oradan güzel şeyler çıkar. Bir sürü adam öldürdüm. Umarım güzel şeyler çıkar ama at ölmezse atı kullanabiliriz. Güzel yani çok. Oğlum içeride de adam var. Lan. Oo, kralı geldi. Kral geldi. Kral. Sakin ol kral. Oğlum elmas zırhlı var lan. Lan oğlum. Yürü git lan. Ne yapıyorsun lan? Onu mu bossluyor? Of. Uf. Tamam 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 sakin. Lan yürü git. Hop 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 sakin ha. Oğlum dur ya. Tamam tamam, yemek ye yemek ye. Yemek kaynaklarımı harcadım bu pisliklere ya. Of, aldım. Gel şimdi sen. Köpek. Hı? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Abin gitti. Kendine can basıyor sanırım. Emin değilim ama. Tam abisini de aldık. Oh arkadaşlar. Ne lan burası? Oo. Ha. Oha. Ha, satın al lan. Niye aldık ya? Ne yapacağım lan ben pusulayı? Boş boşuna. Oğlum satabiliyor muyuz? Tüh. Aa bak bunu alırım. Çanta değil mi lan bu? Bunu hatırladım. Senin boyutun ne kadar? Allah Allah. Ya biraz pahalıya satıyorsun ama abicim. Neyse. Eyvallah. Eyvallah. Bu tüccar. Oo. Ne diyor? Demir. Eyvallah. Ver abi. Ver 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 ver. Oha. Hazineyi bulduk yemin ediyorum var ya. Bu ne lan? İlk defa gördüm bunu. Oğlum şey bile var lan, köpek zırhı. Bu arada üstüm var ya full full. Of, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Çok güzel, çok güzel. Çok iyi şeyler buldum. Ver abi, ver abi ya. Ver ver ver. Allah! Arkadaşlar. Oğlum resmen köpek ordusu değil de küçük bir birlik yaparız yani. Ne diyorsun ya? Vallahi çok güzel altın elma bulduk. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi yere tezgah kurduk. Neyse Allah'tan değdi ya. Vallahi değdi arkadaşlar. O kadar uğraştırdı ama çıkan malzemeler mükemmel, mükemmel. Bu arada şu flamaları da iyiymiş ha. Baksana çok havalı. Şimdi ben öncelikle güzel yemek fena değil. Birazcık keşke birazcık daha fazla yemek çıksaydı ama fena değil. Vallahi şimdilik buraya da yerleşebilirim açıkçası. Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bence biraz bak şunları salla, tamam mı? Artık demir çağına tamamen geçelim ya. Balta da bir tane. Tamam. Tamamen demir çağına geçtik. Tamam, mükemmel. Atımız da var be. Oo bak şuraya. O ne lan? Oğlum var ya bak. <laughs> Yemiyor ama. Altın elma da var ya aslında. Lan ölüyorduk az daha.
Şimdi bir şey diyeyim mi? Elimdeki çoğu şeyi bırakıp bir bakmak lazım böyle şeylere. Tamam. Burası bizim ana şeyimiz olacak. Oraya bir uzaktan bakacağım ya. Bu arada iki yemek toplamışız yolda gelirken. Yemek olmasa şu anda perişan olmuştuk. Yemek konusunda ufak bir sıkıntı yaşıyoruz. Yerleşik hayata aslında ufaktan bir geçmek lazım ama ben bir oha, dev yapılara geldik. Arkadaşlar kesinlikle ya zaten kale modu dedik. Savaşmak dedik. Boş durmak bize yakışır mı arkadaşlar? Oğlum bu ne ya? Yapı da ben anlamadım nasıl bir yapı olduğunu. Oo, wow. Oğlum lan kalkan yok. Kaç, geri kaç, geri kaç. Tamam, bir geri çekildim. Şu anda <laughs> orada zırh da gitmiş. Tamam, biz burayı aldık ama vallahi sağlam harcamışlar bizi arkadaşlar. Resmen patates olmuşuz. Resmen. Şurada da güzel bir kale var. Demek ki böyle kaleler arttırmışlar. Şirin ve güzel kaleleri. Gelecek bölüm güzel bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu arada sen niye buraya girdin ya? Ne alaka? Niye zırhın yok gibi görünüyor? Oğlum nasıl yok ya? Allah Allah. Eğerim vardı. Neyse. Gel buraya. Sana şimdilik bir eğer şey yapıyorum. Hatta valla var ya zırh da, sanki zırh vardı. Bir bakayım. At zırhı var mı? Hepsi köpek zırhı mı? Aynen. Bence ben buraya ufaktan bir yerleşeyim. Tamam mı? Şimdilik arkadaşlar buraya yerleşiyorum. Ya şimdilik buraya yerleşiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Tamam, bunları pişir. Demir 6 tane goldlar falan var. Şöyle elimizdeki malzemeleri bir görelim, ona göre hareket edelim. Şimdi boş boş hareket etmenin bir anlamı yok. İyi, bal kabağı şeyler falan. Bu şey ya, şeyden gelen. Ya bana zırh çıksaydı mükemmel olurdu ama işte benim için zırh çıkmadı. Çok kötü o. Keşke benim için biraz zırh çıksaydı. Ya bu şey için ya. O çok önemli değil de. Tamam, yemekler de falan. Şimdi buraya ufaktan yerleşelim bence. Oo, gece olmuş. Hemen yatalım. Arkadaşlar geçici olarak ben buraya yerleşiyorum. Biraz materyal toplamam lazım. Şu anda çok... Lan. Lan at. Ne yapıyorsun burada? Oğlum kafayı mı yedim? Burada fazla ayrılma ya. Ya bu arada bir şey diyeyim mi? Senin <laughs> eğerin şu anda değerli, kusura bakma.
Değerini alıp buraya atıyorum ya. Şu anda sen şimdi yok olursun ortalıktan. Eğer bana çok lazım Pegasus falan için. Onun için kusura bakma abicim. Craft'ini de şuraya. Tamam. Şimdi etraftan bir yemek falan bulalım. Şu anda yemek konusunda ufaktan bir sıkıntı yaşıyoruz. Ya şurada da bir yapı var da. Oraya bakınalım mı? Terk edilmişe benziyor da bir bakacağım. Uzaktan bir bakalım. Terk edilmiş değilse bir bakacağım. Yani malzeme falan varsa bir alacağım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Yerleşmek için. Bu arada bak haritadan bir tane daha yer gördüm. Olmasa oraya da bir bakarız. Etraftan topladığım şey, toplayabildiğim kadar şeyi toplayayım. Ondan sonra bir yerleşme işlerine geri geçelim yani. Lan o ne terk Ya vallahi emin olamadım ki ya. Terk edilmişe benziyor ama. He. Vallahi teker. Oo kalabalık, yok yok yok. Yemez. Lan yürü git. Oo. <laughs> Oğlum çok kalabalıklar. Alamam. Mümkün değil. Oğlum ay su. Ben direkt kaçıyorum. İnşallah okçu yoktur. Okçu varsa öldük biz. Bu arada şu anda kalkanım olmadığını fark ettim. Lanet olsun. Ben niye böyle yola çıktım ya? Heh, tam peşimi bırakmışlar. Çok güzel. Ya kalkansız çıkılır mı ya? Bende de var ya kafa yok ya. Şuraya bir gidelim. Salak gibi kalkansız gidiyorum. Bu arada fırın varmış ya. Boşa fırını koyduk oraya. Neyse. Ver abicim ya. Ver bir kalkan. Kalkanı pert etmişler. Ya zırt da gitti gidiyor ya. Valla. Kötü durumdayız ha. Valla. Yani iyi şeyler bulduk da perişan olduk ya. Bu ne? Şu anda var fakirliğin dibine vurduk. Ya bir şey diyeyim mi? Şimdi bunlar oradan uzaklaştı ya. Ben de şöyle etrafından dolaşıp oraya mı gitsem? Vallahi fena fikir değil. Geri gelirler mi emin değilim. Ama deneyeceğim. Çünkü hayat zor. Böyle şeyleri denemek lazım. Bu ne lan, ne biçim yarık öylesi. Allah yemek. Oyunlar. Kusura bakmayın gençler. Vallahi ver abicim. Şeyle tek atıyoruz, onun için bununla öldüreceğim. Ya benim acil ete ihtiyacım var. Hepinizi yok edeceğim. Kusura bakmayın. Şu anda haritadan bakıyorum. Lan inşallah yaklaşmazlar. İçeride adam varsa yine kötü. Oğlum ne oldu? Allah, spam mı oldunuz? Ne oldunuz ya? Lan o ay. Kaç geri. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum.
Boş boşuna öldüm. Gerçekten de boş boşuna öldüm. He, burada iyi güzel. Burada spawn etti en azından. Yani gerçekten de acayip sinir bozucusunuz. <laughs> Şimdi oraya gitsem oradalar mıdır? Uf ya, dağıtmışlar ya. Demek ki oldukları yere spawn oluyorlar. Neyse, malzemelerimiz yok olmadı en azından. Kalkan kafalık gitmiş. Ondan rahat vuruyorlar ya. Lan bunun işi var bende. Neyse. Yemek. Şunu da al. Ya yay yok ya işte. Fakirlik işte, ne yapalım. Resmen fakiriz ya. Yoksulluğun dibini yaşıyoruz burada. Sanırım onlar olduğu yere spawn oluyorlar. Geri gidiyorlar yani haritadan ben gittiğim zaman. Büyük ihtimalle yine gelecekler ama hadi. Hadi. <laughs> Oo Tarzan lan ne oluyor? Eğer onları ayırırsam teker teker alırım. Yok, ayırmayı niyetleri yok gibi sanki. Gel gel. Ne yapıyorsun lan, manyak gibi etrafında dönüyor baba baba. Lan psikopat mısınız? Adam gibi gelin işte. Korsanlar bak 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 bak. Öl lan. Al lan, atı indirdim ama ulan var ya atı senin yüzünden. Oho, bunlar çok sağlam vuruyor lan. Bu ne? Aha bak bir gitti. Tamam mı? Sırayla. Alayınızı sırayla alacağım. Bu arada kalkan pert. Şu daha güçlü gözüküyor. Allah. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Oo tamam. Uf. Atını da aldım. Atını da aldım. Hayır hayır hayır. Lan at. Yürü git. Gel. Baltalı. Vur. Lan nasıl vurdun? Kalkan var üzerinde. Hadi. Ay ölüyordum az daha var ya. Neydi ya? Dur sakin sakin. Neyse güzel para da topluyoruz ha. Kaç tane kaldı lan orada? Ya yemek de bitiyor. Oğlum yemeğe ihtiyacım var. <laughs> Ben yemek için resmen baskın yapıyoruz buraya. Hadi. Daha var mı? Gel. Oo at atlı atla atla. Kaç. Kaç. Oğlum okçu gelme. Hadi. Şu anda yemeğim bitti. Hadi. Oh güzel. Taktiği öğrendim. Bu arada bir sürü at bulduk ha. <laughs> Ama eğer yok işte. Bunların eğeri olsa çalardım. He. Tüh. Bir saniye eve geri dönüp yemek için dönmem lazım. Okçu kaldı. Bir okçu kaldı. Onu da indirirsem oraya çökerim. Ya yemek gel buraya tavukçuk. Ya bu arada biraz buğday varmış. Şunu yiyelim ya bir. Heh. Ver abicim. Tamam ben direkt gidiyorum. Orayı bir baskın şey yapayım. Son bir okçu kaldı ya. Onu da indireyim. Ondan sonra bir hazinelerine bakalım. Bilmiyorum terk edilmiş duruyor da belki bir şeyler vardır orada. Onlar da şey işte yağmacılara benziyor.
Oradan da güzel ya bir zırh var ya, bir zırh olsa güzel bir zırhlar bir şeyler çıksa mükemmel olur ama işte nerede? Altın elma da aldım. Çok zor durumda kalırsam belki yerim ama burada boşa kullanmak istemiyorum. Gel buraya. Lan aşağıda da adam var. Oğlum kaç kişi var burada? Oğlum ooo. Gel. Hadi. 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 Tamam. Hadi hadi dur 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 dur. Lan dur. Hadi al. Oh çok güzel. Bunu da aldım. O ne, okçu mu? Gel abisi. Onu da alırsam. Hadi. Hadi. Ulan başka kimse yoksa mükemmel olur. Sandığı gördüm göz ucuyla. Allah! Oğlum bu ne? Arkasında bir ordu çıktı resmen. Lan lan. Allah! Kaçın. Kaç. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Tamam. Oh. Bu arada gece oluyor. Oğlum bu ne ya? Kalabalıklar. Bunları almak zaman alacak. Arkadaşlar tamam. Bu kadar yeterli. Güzel. Mükemmel. Orada bence sağlam şeyler vardır. Gel lan buraya. Ya bu arada şunu da alayım. Heh, ver bakayım. Tamam arkadaşlar, bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Her önerileriniz varsa yorumlara yazın. Gelecek bölüm burayı fethedeceğiz. Kale modunu da bol bol beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.